Muğla Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti'nin meslek ödülleri sahiplerini buldu. Menteşe Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde düzenlenen törende on bir kategoride kırk beş gazeteciye ödül verildi. S E D Medya'nın dört ödül aldığı gecede, dijital platformda yayın yapan kuruluşlar kategorisinde ise F R T T V, haber kategorisinde Emrullah Gök, spor haberciliği kategorisinde Sertaç Bayraktar, grafik tasarım kategorisinde Damla Akyol ödüllendirildi.
Sayın Milletvekilim, protokolümüzün değerli üyeleri, Muğla Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti'nin değerli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, cemiyetimizin değerli üyeleri, değerli basın mensupları, kıymetli konuklarımız, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Muğla Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti tarafından düzenlenen meslek ödülleri töreninde sizlerle beraber olmaktan duyduğum öncelikle memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Kişi hak ve hürriyetlerine saygılı, kamu yararını gözeten, hukukun temel ilkelerini kendilerine düstur edinen, bizlerle vatandaş arasındaki iletişimi sağlayan, memleketimizin müşterek sesi olan ve yeryüzü cenneti Muğla'mızın daha da gelişmesi için yapmış olduğumuz çalışmalarda bizlere destek olan tüm basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Bugün burada ödüle layık görülen bütün basın mensuplarını kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Dedi ya otuz beş sayfa, benimki biraz daha fazla. Ee, ve uzun uzun konuşacağız. <laughs> Herkes yemeğe başlasam mı başlamasam mı diyor. Bizim masa başlamadı henüz daha. Onun için bir an önce bitirmemiz lazım. Evet, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. E, çalışmayanlar için bir şey yok herhalde başkan. Değil mi? Yani çalışmayan gazeteciler de var. Ee, gerçekten basınla ilgili o kadar çok sorun, tartışılması, irdelenmesi gereken konu var ki e, bu geceye sığmaz, bu yemeğe sığmaz. Onu ayrıca bir başka toplantıda yapmak lazım. Çünkü e, gazetecilik ve e, ulusal televizyon veya e, yazılı olarak olan ulusal ve yerel e, bazda yapılan gazeteciliğin ve yayınların çok fazla irdelenmesi gereken ve olması gereken yerde olup olmamalarının gözlemde bulunarak bunların eleştirilerin yapılması gereken bir durumdayız. Kararları ve halkın iradesi o şekilde tecelli edecektir. Yoksa şu andaki dijital yayınlarla birlikte neyin ne olduğu, ne kadar doğru olduğu, ne yapmak istedikleri, nasıl yönlendirmek istediklerini düşündüğünüzde gerçekten çok büyük bir yarar yerine zarar veren hale e, gelebiliyor ve şu anda da onun e, örneklerini yaşıyoruz.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Komutanım, Menteşe Kaymakamım, Menteşe Belediye Başkanım, Marmaris Belediye Başkanım, Kavaklıdere Belediye Başkanım ve tüm S T K'ların değerli başkanları ve çok değerli basın mensubu arkadaşlarım. Bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Esasında yaklaşık on beş sayfalık bir yazı hazırlamıştım okumak için. Ancak, ancak, e, biz bu gecelerde ko-, çok konuşmak istemiyoruz. E, zaten olan her şeyi görüyor herkes. Ondan dolayı ben çok fazla söz uzatmadan hepimizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Ve bu gecenin oluşmasında çok büyük destekler olan, e, değerli sponsorlarıma çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hepinize saygılar sunuyorum.